Merhabalar, Pasaj TV'ye hoş geldiniz. Bugün COD ve COI konusunun ikinci videosuyla beraberiz. Bugün aslında biraz geçen hafta size anlattığım COD ve COI'yi biliyorsunuz cümlede nasıl bulduğumuzu anlattım. Bu hafta da onun pronom olarak kullanışından bahsedeceğim. Birazcık aslında basit örnekler görerek pronom COD ve COI yani pronom complément objet direct ve indirect'i göreceğiz. Başlamadan önce sizlere ilk önce şunu hatırlatmak isterim. Biliyoruz ki dil videolarımızı izleyip bize abone olmayan bir sürü insan var. O yüzden ilk önce videoya devam etmeden bize abone olursanız ve videoyu beğenirseniz seviniriz. İkinci olarak da biliyorsunuz YouTube'un bir katıl butonu özelliği var ve siz de derslerimize katıl butonuna tıklayarak destek verebilirsiniz. Şimdi ilk olarak pronom neydi bunu bir hatırlayalım. Pronom zamir demek. Yani aslında bu bahsettiğimiz COD ve COI cümle içerisinde pronomlar yani bu zamirler karşılayacak. Zaten örneklerinde de bunu göreceğiz. Her aslında kişiye göre biliyorsunuz daha önce size anlattığım gibi aslında birçok kişi var. İşte birinci tekil kişi, işte ikinci tekil kişi, üçüncü tekil kişi, birinci çoğul kişi falan filan. Yani aslında ben, sen, biz, siz, onlar gibi ve bunların hepsi için ayrı bir pronom COD ve COI var. Şimdi hemen pronom COD'lerine bakalım. Je yani birinci tekil şahıs için me, me diye okunuyor. Sen yani tu için ikinci tekil şahıs için te, üçüncü tekil şahıs yani il ve elle için le, yani il için le, elle için la. Aynı başına koyduğumuz le ve la gibi aslında, yani yazılışı aynı fakat tabii ki aynı anlama gelmiyor. Biz için nos, siz için vos, yani il ve elle için les. Şimdi hemen COI'leri de görelim ve sonra örneklerimize bakalım. Pronom COI. Birinci tekil şahıs yani je için yine me. Aynı aslında çok bir şey fark etmiyor yandan da gördüğünüz gibi. İkinci tekil şahıs için, sen için te. Il ve elle için bu sefer farklı fakat tek bir form var. Lui. Lui diye okunuyor. Biz yani nous için nos. Yine COD ile aynı şekilde. Siz için vos. Üçüncü çoğul şahıs il ve elle için leur. Leur. O zaman hadi gelin örneklerimize bakalım. J'appelle mon cousin ce soir. J'appelle mon cousin ce soir. Appeler fiili çağırmak anlamına geliyor. Aramak anlamına da gelebilir tabii. Ve burada diyoruz ki bu akşam ce soir kuzenimi çağırıyorum. Bakalım şimdi burada kimi çağırıyorum? Yani j'appelle qui? Qui sorusunu sorduğumuzda mon cousin cevabını alıyoruz. O yüzden mon cousin aslında bizim buradaki COD'miz oluyor.
Peki biz bu COD'yi pronomla nasıl değiştireceğiz? Mon cousin üçüncü tekil şahıs olduğu için, yani il formatında olduğu için je l'appelle ce soir diyoruz. Normalde je le appelle olacak ama biliyorsunuz ki Fransızca'da iki tane böyle sesli karşılaştırdığında bazı durumlarda onu apostrofla birleştiriyoruz. O yüzden je l'appelle ce soir. Yani anlam hiçbir şekilde değişmiyor. Sadece ilk cümlede bu akşam kuzenimi çağırıyorum diyorum. İkinci cümlede ise bu akşam onu çağırıyorum diyorum. Sonraki örneğimizi hemen okuyalım. Je demande aux enfants de faire moins de bruit. Je demande aux enfants de faire moins de bruit. Burada je demande, demander fiilini kullanmışız. Demander fiili istemek anlamına geliyor. Ve diyorum ki çocuklardan daha az gürültü yapmalarını istiyorum. Moins de bruit. Daha az gürültü. Bruit gürültü demek. Bakalım şimdi demander fiilini nasıl kullanıyoruz? Demander quelque chose à quelqu'un. Yani birinden bir şey istemek. Ama demander à quelqu'un. Yani birinden istemek şeklinde kullandığımız için ve orada a prepozisyonu kullandığımız için biz burada aslında bu çocukların yerine başka bir kısaltma koymak için, yani çocukları yerine bir zamir, bir adıl koymak için, adıl deniyor galiba artık yeni Türkçe'de, <laughs> à qui sorusunu sormak zorundayız. Je demande à qui? Je demande aux enfants. Kime soruyorum? Çocuklara soruyorum. Je demande à qui? Je demande aux enfants. Yani burada aslında biz enfant'ı COI ile değiştiriyoruz. Çünkü à qui sorusu biliyorsunuz ki bir COI sorusudur. Yani complément d'objet indirect sorusudur. Şimdi bakalım les enfants bunlar üçüncü şahıs evet ama çoğullar. O yüzden il ve elle oluyorlar ama çoğul şekilde. O yüzden COI'de bunların yerine koyuyorduk? Leur koyuyorduk ve sonuç olarak cümlemiz Je leur demande de faire moins de bruit oluyor. Tekrar okuyorum. Je leur demande de faire moins de bruit. Yani ilk cümlemizde çocuklara daha az gürültü yapmalarını, çocuklardan daha az gürültü yapmalarını istedim demişken bir sonraki cümlemizde, yani pronom kullandığımız cümlede onlardan daha az gürültü yapmalarını istedim demiş oluyoruz. Bu günlük hayatta gerçekten çok kullandığımız bir şey aslında bütün bu pronomlar. Çünkü işimizi çok fazla kolaylaştırıyor tabii ki. Nous voulons visiter le château de Versailles. Yani ne diyoruz burada? Nous voulons dediğimiz için bir vouloir fiilini kullanmışız. Yani istemek fiilini kullanmışız. Ve diyoruz ki Château de Versailles'ı gezmek istiyoruz, ziyaret etmek istiyoruz diyoruz. Mesela atıyorum biriyle konuşuyorsunuz Château de Versailles hakkında, yani Versailles Şatosu hakkında konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Orayı gezmek istiyorum dediğinizde orayı diyorsunuz aslında. Çünkü yine 50 kere Versailles Şatosu demenize gerek yok. O yüzden ne yapıyoruz? Biz Versailles Şatosu'nu <laughs> alıyoruz.
Onun yerine pronomu koyuyoruz. Aynı bu cümlede olduğu gibi. Ama ilk önce bakalım hangi pronom gelecek? COD mi, COI mi? Nous voulons visiter le château de Versailles. Nous voulons visiter quoi? Neyi gezmek istiyoruz? Quoi sorusunu soruyoruz. Nous voulons visiter le château de Versailles. Yani quoi sorusunun cevabı olan COD'miz le château de Versailles. O zaman biz onun yerine güzel bir le koyabiliriz. Çünkü Château de Versailles'de yine o anlamını taşıyor. Yani bir il anlamını taşıyor aslında. O yüzden direkt le'yi koyabiliriz oraya. Hemen okuyalım. Nous voulons le visiter. Nous voulons le visiter. Bakın ne kadar kısa bir cümle oldu. Evet, orayı gezmek istiyoruz. Orayı ziyaret etmek istiyoruz diyoruz. Il ne pense qu'à son père. Şimdi bu ne ve que olayına bir bakalım ilk önce. Ne ve que beraber kullanımı olayını daha önce bir örnekte size anlatmıştım. Bu aslında cümleye yalnızca anlamı verir. Yani Fransızca dersek seulement anlamı verir. Seulement yalnızca anlamına geliyor. Sadece anlamına geliyor. Yani il ne pense qu'à son père dediğimizde orada ne olmasına rağmen aslında bir olumsuzluk durumu yok. Şunu diyoruz, sadece babasını düşünüyor. Penser, düşünmek demek. Il ne pense qu'à son père. Penser à quelqu'un şeklinde söylüyoruz veya quelque chose şeklinde söylüyoruz. O zaman biz soruyu ne diye soracağız? Penser à quelqu'un şeklinde söylüyorsak il pense à qui? À qui sorusunu sorduk. Il pense à son père. Il ne pense qu'à son père. Yani bizim à qui sorusunun cevabımız son père oluyor. Il pense à qui? Son père. COI'miz burada son père. Peki bu COI'nin yerine hangi pronomu koyacağız? Yine üçüncü tekil şahıs bir pronom var. COI'de bu ne oluyordu? Lui oluyordu. O zaman cümlemiz ne oluyor? Il ne pense qu'à lui. Il ne pense qu'à lui. Sadece onu düşünüyor demiş oluyoruz. Stéphane se souvient de son chanteur préféré quand il était jeune. Stéphane se souvient de son chanteur préféré quand il était jeune. Yani burada diyoruz ki se souvenir de bir şey hatırlamak anlamına geliyor. Stefan bir şey hatırlıyormuş. Kimi hatırlıyormuş? Son chanteur préféré, yani en sevdiği şarkıcı. Quand il était jeune, yani toplayalım. <laughs> Gençken en sevdiği şarkıcıyı hatırlıyormuş Stefan. Şimdi bakalım burada neler var. Son chanteur préféré quand il était jeune, yani gençken en sevdiği sanatçı cümlede çok uzun oluyor gerçekten. Onun yerine bir şey koymamız gerekiyor. Peki bu bir COI mi COD mi? Hemen buna bakalım. Se souvenir de quelqu'un şeklinde söylüyoruz. Yani aslında burada soracağımız soru Stéphane se souvient de qui?
Stéphane se souvient de qui? Yani Stefan kimi hatırlıyor sorusunu de qui ile soruyoruz. Cevabı ise son chanteur préféré quand il était jeune. De qui sorusu bir COI sorusu. O yüzden son chanteur préféré quand il était jeune de buradaki COI'miz oluyor. Bunun yerine ise çok basit bir şey yapıyoruz. Aynı az önce yaptığımız gibi. Stéphane se souvient de lui. Stéphane se souvient de lui. Stefan onu hatırlıyor. Yani cümleyi hemencecik kısalttık. <laughs> Burada iki pronomu beraber kullanacağız aslında. O yüzden bilerek bunu örnek olarak vermek istedim. Je prête mon livre à ma mère. Je prête mon livre à ma mère. Prêter fiili ödünç vermek anlamına geliyor ve burada diyoruz ki ben kitabımı, mon livre, benim kitabımı anneme, à ma mère, ödünç verdim. Şimdi bakalım prêter fiili. Prêter quelque chose, yani bir şeyi ödünç vermek. À quelqu'un, bir şeyi birine ödünç vermek. Prêter quelque chose à quelqu'un. Yani burada aslında hem bir COI'miz hem bir COD'miz var anlamına geliyor bu. Şimdi bakalım je prête quoi? Quoi sorusunu sorduğumuzda mon livre cevabını alıyoruz. Neyi ödünç veriyoruz? Kitabımı, yani neyi ödünç veriyorum? Kitabımı ödünç veriyorum. Je prête quoi? Mon livre. O zaman mon livre buradaki COD'miz. Ama bakalım bir de şöyle bir şey daha var. Je prête à qui? Kime veriyorum? Kime ödünç veriyorum? À qui? À ma mère. Anneme. O zaman ma mère buradaki COD'miz, COI'miz. Yani annem burada COI'miz oluyor. Ve bu ikisinin de yerine pronomları beraber bir şekilde getirebiliyoruz. Getirince ne oluyor? Hemen bakalım. Je le lui prête. Je le lui prête. Buradaki le, mon livre yani kitabım. Lui ise annem. Yani anneme kitabımı ödünç veriyorum yerine je le lui prête diyoruz. Yani bu şekilde iki pronomu beraber de kullanabilirsiniz. Sadece yerlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Bu videomuz bu kadardı. COD ve COI ile biraz size örnek göstermek istedim. Aynı zamanda pronomu da hemen anlatmak istedim. COI ve COD konusu biraz ilk başta zor geliyor ama pronomlarla beraber bence daha kolay bir şekilde anlayabiliyoruz konuyu. Ki bu pronomlarda günlük hayatımızda çok fazla <laughs> kullandığımız şeyler. O yüzden bunu kesinlikle öğrenmeniz lazım. Bu pronom COD ve COI'yi karıştırıyorsanız bunlarla ilgili internette yüz binlerce egzersiz var. Pronom COD, COI egzersiz yazınca zaten karşınıza bir sürü şey çıkar. Oradan da tekrar edebilirsiniz burada anlattıklarımı. Dediğim gibi bir katıl butonumuz var biliyorsunuz. Siz de derslerimize katıl butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Bunun dışında videoyu beğenip paylaşırsınız ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.